Herkese merhaba. Bir Annenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekşili Maraş yöresine ait olan ekşili mantı çorbamızı göstermek istiyorum. Diğer ismiyle yüzük çorbası diye geçiyor. İster evinizde kendinizin yaptığı mantıyla, isterseniz hazır mantıyla yapabileceğiniz bir çok kolay bir çorba tarifi. İsterseniz misafirlerinize ana yemek olarak da kullanabilirsiniz. Kıvamı, tadıyla muhteşem bir çorba. Şimdi dilerseniz hemen tarifimizi yapmaya başlayalım. Evet, şimdi malzemelerimizi sayalım. 200 gram dana kuşbaşı ama minik minik doğrayabilirsiniz. İsterseniz kıyma da olabilir. Bir kase haşlanmış nohut, bir baş soğan, 2 diş sarımsak, bir kase mantı. Ben hazır mantı kullandım. Baharatlarınızı istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. 1 yemek kaşığı salça ve yanında sumak ekşimizi eklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi etimizi ocağımıza alalım ve suyunu salana kadar haşlayalım. Daha sonra da yağımızla birlikte kavuralım. Evet, siz burada küçük küçük kuşbaşı da kullanabilirsiniz. Kıyma da kullanabilirsiniz. Size kalmış bir şey. İstemezseniz et de koymaya da bilirsiniz. Evet, etlerimizi kavurduk. Biraz sıvı yağ ekleyerekten etimizi, soğanımızı soteleyelim, sarımsaklarımızı beraberinde. Tabi bu arada ben tuz ilavesi yaptım ete. Siz kendiniz de lütfen ekleyin. Evet, şimdi salçamızı ekliyoruz. 1 yemek kaşığı salça. Salçamızı az bir suyla özleştiriyoruz. Evet, şimdi nohutlarımızı ekleyelim. Ve 5-6 bardak 200 milimlik su bardağıyla su koyabilirsiniz. Ben üzerine geçecek kadar su ekledim. 4 ya da 5 kişilik oluyor çorbamız. Evet, biraz kaynamaya bırakacağım şimdi.
Evet, şimdi sumak ekşimizi eklemesini yapıyoruz güzelce. Tadına bakıp ekleme yapabilirsiniz. Çok ekşi severseniz biraz daha eklersiniz. Limon kullanabilirsiniz. Limon tuzu kullanabilirsiniz. Evet, mantımızı da ekliyoruz. Şimdi güzelce mantılar pişene kadar yemeğimiz kaynayacak. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz zaman püf noktalarını görebilirsiniz. Evet, mantımız hazır şimdi. Üzerinin sosunu yapacağız şimdi. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Şimdi nanemizi de ekleyelim. Evet, 2 çorba kaşığı nanemizi ekledik. Fazla yakmayalım arkadaşlar. Çorbamızın üzerine gezdirelim. Evi mis gibi nane kokusu sardı. Evet, çorbamız, yemeğimiz hazır arkadaşlar. Videomuzu izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden denemek isteyenlere kolay gelsin ve afiyet olsun diyerekten sevgisi ve selamlarımı sunuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.